Arkadaşlar merhaba, Orta Kafa Gol'e hoş geldiniz. Bugün Esenyurt'tayız. Zafer Partisi'nin binasındayız Emin Başkanımızla beraber. Başkanım sağ olsun bizi misafir etti. Kendisi Esenyurt Belediyesi'nin belediye başkanı adayı Zafer Partisi'nden. Başkanım biraz sizi tanıyalım. Siz kendinizi anlatın.
Tabii ki.
Biz sizi az çok tanıdık artık.
<laughs> Tabii program öncesinde güzel bir sohbet oldu sizlerle de.
<laughs>
Teşekkür ediyorum. 34 yaşındayım. 35 yaşımdan gün aldım. Isparta Eğirdirliyim aslen. İlkokulu birçok yerde okudum. Babam emekli asker. Isparta'nın Eğirdir ilçesinden ortaokulu ve liseyi tamamladım. Daha sonrasında Kıbrıs Girne Amerikan Üniversitesi'nde endüstri mühendisliğine başladım. Eğitimimi İngilizce olarak tamamladım. Tabii bu yaşantım boyunca geleceğiz. Daha sonrasında geri dönebilirim. Birçok spor etkinliklerinde bulundum. İçerisinde yer aldım. Futbol, okul takımlarında voleybol, basketbol, atletizm gibi üniversite zamanlarımda yine taraftar kulüpleri başkanlığı gibi etkinliklerin içerisinde de bulundum. Üniversite bittikten sonra profesyonel iş hayatına 2017 Ocak ayında başladım. Farklı şirketlerde Türkiye Satış Müdürlüğü dahil olmak üzere işler yaptım. Türkiye'nin sayılı holdinglerinden birisinde yöneticilik yaptım. Daha sonrasında da eşimle birlikte 2020 yılında kurmuş olduğumuz Başakşehir Bahçeşehir Gölet'te bir mobilya ve iç mimarlık firmamız var. Eşimle birlikte onu işletiyoruz. 2022 yılında Genel Başkanımız Sayın Ümit Özdağ'la tanıştık ve kendisiyle yaptığımız görüşmeden sonrasında siyasetin içerisinde var olmamız gerektiğini düşündüm ve yapmış olduğu teklifle de Esenyurt İlçe Başkanı oldum. 3 hafta öncesine kadar da sürdürüyordum. Tabii Aralık ayında ne olur ne olmaz bir istifamız olmuştu belediye başkan adaylığı için, ancak fahri olarak bu görevi yerine getiriyordum. 2-3 hafta öncesinde de yine genel başkanımızın takdiriyle Zafer Partisi'nin Esenyurt Belediye Başkan adayı olarak sizlerin karşısına çıktık diyelim. Kısaca özetim bu şekilde.
Evet.
Evliyim ve 5 aylık ellerinizden öper küçük bir bebeğim var.
Allah bağışlasın. Alpan'ı gördük.
Evet, Alpan.
Evet.
<laughs> Alpan da.
<laughs> Twitter'da bayağı ünlü kendisi.
Evet. Kimmiş o babacığım? Kimmiş baba? <laughs>
Ne oldu?
Kimmiş babacığım? Evet. <laughs> 3 milyona yakın görüntülenme aldı o da.
Yalnız bizden fazla takipçisi var Alpan'ın, böyle olmuyor arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Başkanım sizin için hayırlı uğurlu olsun, ülke için de hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Buradan diğer belediye başkan adaylarımıza da seslenelim. Bizi çağırmak isteyen herkese kapımız açık, biz de gidiyoruz. Başkanım sağ olsun Twitter'dan bizi kırmadı. Bizleri buraya misafir etti.
Sporla ilgili şeyler konuşuyoruz başkanım bizim kanalımızda. Amacımız hem spor hem eğlence. Serkan, sen sorularla başlayabilirsin. Biraz başkanımı zorlayalım.
Önce şeyden
Ben arada sporla siyaseti karıştırabilirim ama.
burada Ümit Özdağ başkanımız Fenerbahçe diye biliyorum başkanım ben ama siz Beşiktaşlı olarak.
<laughs> Evet, evet, evet. Ümit hocamız Fenerbahçeli.
<laughs>
Hatta bizim teşkilatlardan sorumlu genel başkan yardımcımız var, Sayın Ali Çolak. Kendisine buradan selamlar gönderiyorum. O da Fenerbahçeli.
Fenerbahçe'de.
O şeydir yani, hemen hemen İstanbul'daki her maçına giderdi.
Evet.
Ama
Başkanım o zaman Ümit Hoca'yı şöyle bir sıkıştıralım. Bizim kanala da gelsin.
<laughs> Hedef büyük.
<laughs>
<laughs> neden olmasın?
İnşallah bir gün başkanım.
O zaman ben şöyle sorularımızın bir tanesiyle başlayayım başkanım. Şimdi bizim buradaki amacımız ülke futbolunun sorunlarını göz önüne çıkarmak aslında biraz da bu röportajda sizlerle.
Evet.
Size soracağım ilk soru ülke futbolundaki altyapı sorunu ve genç oyuncuların süre bulamaması. Ülkemizdeki büyük takımların çoğunda çok ciddi maliyetlerle yabancı oyuncular getirilerek birçok genç oyuncunun önü kapatılıyor durumda. Son zamanlarda bir iki tane örneğimiz var. İşte Arda Güler, Semih Kılıçsoy gibi Türk oyuncular piyasaya çıktı ama bu Türkiye için çok az. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz başkanım?
Evet tabii yani 80 milyon vatandaşın yaşadığı Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyoruz ve saydığınız sadece şu anda iki isim var.
Başkanım 10 milyonda göçmen var.
Sığınmacı ve kaçaklar henüz futbola el atmadı.
Atmadım.
En azından futbolun içerisine dahil etmeyelim yani. <laughs> Onlar henüz yokken orası temiz kalsın en azından. En azından şu anki hali gibi kalsın diyelim. Saymış olduğunuz iki isim tabii ki çok çok az. Bunu neye bağlıyorum? Ben de eskiden yani küçük yaşlarda kaleciydim. İşte memleketimizde Isparta Eğirdirspor'un yıldız takımında başladım futbola. Kalecilik yapıyordum. Çok küçük yaşlarda futbolun içerisindeydik. Ancak en temel problemlerden bir tanesi artık çocukların futbol oynayabileceği sokaklar yok.
Evet.
Yani öncelikle temel almak istersek. Yani çocuklar sadece artık belli futbol tesislerine giderek futbol oynayabiliyorlar. Yani sokak aralarında futbol artık eski, yani bitti diyebiliriz. Çünkü hem aileler güvenip sokaklara göndermiyorlar çocuklarını, hem de tabii teknolojinin de buna dahil olmasıyla beraber bu konuda ciddi bir yetersizlik yaşıyoruz. En temel sorunun bundan olduğunu düşünüyorum. Ancak tabii ki gençlere yeterli fırsat da verilmiyor. Bu aslında bizim de hatamız. Yani biz taraftarların da hatası bu. Çünkü altyapıdan yetişen forma giymiş bir gencin takımda oynamasındansa işte yurt dışından ithal ettiğimiz ünlü bir futbolcunun o formayı terletmesini istiyoruz.
Kesinlikle.
Bu hem taraftar olarak hem de geçmişten gelen işte siyasi sebeplerinde işin içerisine sokabileceğim problemlerle alakalı diyebilirim.
Başkanım ligde şu anda yani bayağıdır devam eden bir hakem hatası silsilesi var böyle.
Evet.
VAR sisteminin yarı otomatik offside sisteminin gelmesine rağmen bu hatalar devam ediyor ve kimse ses çıkartmıyor. TFF özellikle bu konuda çok sessiz. Siz ne düşünüyorsunuz bunun için?
Yani bu konu hakkındaki fikriniz nedir? Bizim için çok değerli bu fikirler.
Bir taraftar olarak.
Olarak.
Ben bunu hakem olarak da yanıtlayabilirim size. Çünkü ben aynı zamanda şu anda lisansım aktif olmasa da lisanslı bir futbol hakemiyim.
Aa, evet. <laughs>
Ne zaman aldım lisansımı? 2008'deydi sanırım. 2007 ya da 2008 yıllarında aldım. Lisans numarama kadar şu an ezberimde var. Lisans numaramı söylemeyeyim. Bir hakem gözüyle de söyleyebilirim. Evet, inanılmaz derecede hakem hataları var ve bu derece profesyonel hakemlerin bariz olarak bu hataları nasıl yaptığını gerçekten anlamak mümkün değil. Çünkü o profesyonelliğe ulaşmış hakemlerin tek işi artık tamamen hakemlik oluyor. Ona göre antrenmanlar, ona göre maçlar izleniyor. Ben federasyonun yeterince disiplinli eğitimler vermediğini düşünüyorum. Gördüğüm kadarıyla işte kendi zamanımdan örnek verecek olursam bize çekirdekten işte haftalık eğitimlerimiz olurdu, haftalık antrenmanlarımız olurdu. Eğitimlerde devamlı işlediğimiz bir şey vardı. Hakem hatalarıydı. Yani biz hakemlere eğitimlerde devamlı hakem hataları gösterilirdi. Ne yapmamız gerektiği değil, ne yapmamamız gerektiği bizlere gösterilirdi. Bunlar gösteriliyor mu şu anda? Böyle bir disiplin var mı federasyonun içerisinde, öncelikle onu bilmiyorum. Bir diğer problem de futbolun içerisinden gelmeyen insanlar. Yani bir dönem işte Yıldırım Bey de, yani ben bir Beşiktaş taraftarıyım. Eskiden hala koyu bir Beşiktaş taraftarıyım. Aynı zamanda Bahçeşehir Beşiktaşlı İş Adamları Derneği'nin de kurucularındanım. Bizim başkanımız da ancak yani futboldan uzaklaştırılması gereken isimlerden birisi olduğunu düşünürken federasyon başkanlığı yaptı. Yine futbolla alakası olmayan birçok kişi federasyon başkanı olarak atandı. Şimdi en başa futbolla alakası olmayan kişiler atanmaya devam ettikçe altta hakemlik yapan hakemlerin de bu işi ne kadar profesyonel ve ciddiyetle ilerletebileceğini sorgulamak lazım. Yine en temel hatanın bundan kaynaklandığını düşünüyorum.
Kesinlikle evet.
Bir kasıt bir takıma karşı var mıdır? Onunla ilgili net bir şey söyleyemem. Çünkü evet şu var, yani hakemlik yapan birisi olarak da bunu söylüyorum. Biraz karışık olacak ama taraftar gözüyle baktığımda ya evet hep Beşiktaş'ı linç ediyorlar derim. Ama hakem gözüyle baktığımda bir hakem kolay kolay özellikle bir takımı linç edeyim diye uğraşmaz. Bir takıma özellikle takıntı olan bir hakem yoktur ama kötü hakem vardır. Gördüğüm kadarıyla hakemlerimizin birçoğu şu anda Süper Lig'de hakemlik yapabilecek yeterliliğe sahip değiller. Bu da disiplinsizlikten kaynaklandığını, en tepedekilerin futbolla alakalı olmadığından kaynaklandığını düşünüyorum.
Şimdi kötü hakemler olduğunu düşündüğünüzü söylediniz başkanım. Ben teknolojinin olduğu bir yerde bu kadar kötü hakemlik yapamayacaklarını düşünüyorum açıkçası. Şimdi VAR var.
Evet.
Yani kameraların milyon tane kamerayla sahanın içinde her açıdan izliyorlar. Onun üzerine yarı offside teknoloji getirildi. Hani artık sistem kendi kendine offside'ı veriyor.
Evet.
Hani son haftalarda özellikle büyük takımlar lehine çok ciddi hataların yapıldığı konuşuluyor.
<laughs>
Bu kadar teknolojinin içerisinde bile hakemlerin bu kadar yanlış yapması sizce normal mi?
Son haftalarda büyük takımları çok takip edemiyorum ama şunu sormak istiyorum. Son haftalarda büyük takımların tamamına mı yapılıyor bu problem?
Hayır, iki tanesi.
Yoksa belli iki takıma mı yapılıyor?
<laughs> Yani iki tanesi çok şöyle söyleyeyim, iki büyük takımımız çok göz önündeler.
<laughs> Evet.
Sürekli açıklamalarla, sürekli bir şeylerle bir şampiyonluk yarışı içerisinde oldukları için o ona yanlış yapıldığını iddia ediyor, o ona yanlış yapıldığını iddia ediyor ki görüntülerde evet birçok yanlış kararın var olduğunu kanıtlayan nitelikte. Ve hani dediğim gibi teknoloji var. Bu kadar teknoloji içerisinde bile iki büyük takıma yapılan ciddi hatalar var. Lehine.
Evet.
Aleyhine çok nadir.
Şimdi yine futbolun farklı bir yönü maalesef ki bu her yerde var, lobi.
Evet.
Yani şimdi federasyonun içerisindeki lobilerle de alakalı ve bunu açık açık söyleyebilirim. En büyük lobiye sahip takım Türkiye'de bu uzun yıllardır böyledir. Galatasaray. Bu birazcık lobiyle alakalıdır açıkça söylemek gerekirse. Tabii Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor bu dört büyük kulüp olarak geçen kulüpler haricindeki bizler için çok değerli olan diğer Süper Lig takımlarımız da var ancak dönem dönem bu tarz üst üste hataların denk geldiği dönemler yaşamıştır. İşte belli dönemlerde de işte Fenerbahçe lobilerinin yoğun olduğu dönemlerde Galatasaray ve Beşiktaş lehine bu hataların arttığı gözlemlenmiştir. Dönem dönem işte Beşiktaş lobilerinin olduğu dönemdeki bir Beşiktaşlı olarak bunu söyleyebilirim. Beşiktaş lobileri genelde az olmuştur. Bilmiyorum burada yanlı mı davranıyorum ama gerçekten Beşiktaş lobileri Demirören zamanında dahi içerideki lobi biraz daha azdır. Bu dediğim gibi bence tamamen lobiyle alakalı. Şu anda Galatasaray'ın lobileri ağır basıyor. Şu bence yani Beşiktaş'ı ve Fenerbahçe'yi doğrayalım değil olay. Bence şu, sadece Fenerbahçe ve Beşiktaş lehine karar alırken çok daha rahat davranıyorlar. Çok daha çekinmeden işte daha Anadolu takımlarına davrandıkları gibi davrandıklarını düşünüyorum. Bunun da bundan kaynaklandığını düşünüyorum. Yani gelecek dönemlerde tam tersini yaşayabiliriz. Eşit dağılması gerekir içerideki lobilerinde. Eşit bir futbol izleyebilmemiz için daha doğrusu içeride herhangi bir lobinin olmaması gerekiyor.
Anadolu takımları zaten isyanda.
Evet.
Onların çünkü hiç lobisi yok.
Evet.
Evet.
İşte bu tamamen
<laughs>
<laughs> Onların hiçbir şeyi yok.
lobiyle alakalı. Şu anda Galatasaray lobileri ağır, ağır basıyor.
Evet.
Ülkemiz futbolu hakkında bir soru sormak isterim. Şimdi özellikle artan transfer maliyetlerinden dolayı birkaç büyük takım dışında, hadi Beşiktaş'ta zaman buna Beşiktaş'a dahil ediyorum.
Evet.
Gerçi son iki transferi çok ciddi maliyetliydi ama evet tabii onun da bir havası var ama transfer maliyetlerinin çok artmasından dolayı Galatasaray ve Fenerbahçe dışında kalan takımlar doğal olarak transfer sürecinde geride kalıyorlar.
O da yeni başkanın gelmesinin havasıyla.
Fenerbahçe Galatasaray kadrosu yıldızlarla dolu olmasına rağmen Avrupa'da bir sonuç alınmadığını görüyoruz her iki takım içinde.
Evet.
Bu transfer maliyetlerinin artan ülke futbolundaki sıkıntılar hakkında neler düşünüyorsunuz? Yani sahada oynanan futbol istediği kadar yıldız oyuncu getirelim hiçbir zaman Avrupa standartına çıkmıyor.
Evet.
Bu neden kaynaklı olabilir sizce?
Bence şu yüzden, şimdi Türkiye'ye gelen 10 yıldızdan bir tanesi iş yapıyor. En fazla iki tanesi, doğru mu?
Doğru.
Bunun sebebi, ben size sorayım. Bunun sebebi nedir?
Rahat ol.
Bence rahatlık yani başkanım.
Ya biz genelde sönmeye başlamış yıldızları alıyoruz, doğru mu?
Ha ya tabii.
Yani hani böyle gerçekten Avrupa'da yıldızı parlamış bir futbolcuyu Türkiye'ye getirmek
Çok genç getiremiyoruz.
Çok güç yani. O da transfer maliyetinden kaynaklı. Şimdi öyle bir oyuncuya milyon eurolar yetmiyor şu anda.
imkansız gibi bir şey. Verseniz bile gelmesi çok düşük. Yani o zaman da işte Arap ülkelerine dönüyorsunuz. Parayla artık 35-40 yaşlarında geliyorlar. Yani parayla dahi yıldızının parladığı dönemde Türkiye'ye getirmeniz mümkün değil.
Evet, çok zor.
Yani Türkiye'ye gelen futbolcuların birçoğu aslında bir dönem sıçrayış yapmış, evet kulaklara kazınmış bir ismi olan ama sonrasında sönmeye başlamış futbolcular ve biz sırf taraftarı memnun etmek için bu futbolcuları transfer ediyoruz. Yani o yüzden getirdiğimiz 10 yıldızdan bir tanesi Türk futbolunda iş yapıyor. O da işte ne oluyor? Belki şimdi futbolcuların tabii iniş ve çıkış dönemleri mutlaka vardır. Tesadüfen çıkış yapmıştır, iyi bir çıkış yapmıştır. Tesadüfen de kötü bir dönem yaşamıştır. Belki psikolojik, belki ailesel. Bulunduğu takımda gözden düşmüştür. Kendini iyi hissetmiyordur ve o anda işte bizim üç büyük takımlardan güzel bir teklif gelmiştir. İşte taraftarın havasıyla birlikte Türkiye'ye gelmiştir ki bu tarz futbolcuları getirdik zamanında. Bundan da faydalanıp yani futbolcuların kendi takımlarında yaşadığı psikolojik problemlerden kaynaklanıp birçok kişiyi getirdik ve Türkiye'de başarılı oldular. Olanlar oldu ama bu 10'da 1, 10'da 2. Çok nadir. Bunun temel sebebi de budur. Biz genelde Avrupa'da yıldızı sönmeye başlamış ya da çok kısa bir süre çıkış yapmış sadece kulaklarda isim dolgunluğu olan futbolcuları getiriyoruz. Bunun en temel sebebi de bence bu.
Sorun yine altyapı işte. Altyapıdan oyuncu çıkarsalar hiç buralara gerek kalmayacak.
Aynen öyle. Hiç buralara gerek kalmaz. Boşa para harcıyoruz. Boşa para harcadıklarını yönetimler de biliyor ama dediğim gibi yani futbol takımlarının sahipleri Türkiye'de taraftarlardır. İşte kulüp başkanları gelip geçicidir. Sahiplik felsefesi şimdi Türkiye'de geçerli değildir yani dediğim gibi taraftar zaten futbol takımlarının sahibidir. Taraftarı memnun etmek için de başkanların, kulüp başkanlarının, yönetimlerinin ellerinden geldiğince ellerindeki bütçeyle bir şeyler yapması gerekiyor. Bu da göz boyamak oluyor açıkçası.
Bütçeyi çok aşıyorlar. Hepsinin milyon eurolarca borcu var.
Evet.
<laughs> Yani.
Evet, yani milyar TL'lerdeydi en son ben takip ettiğimde.
Hayır, milyar TL'ler tabii TL'ye çevirirsek çok daha uçuyor.
En son takip ettiğimde şeydi, yani 1,5-2 yıl önce işte böyle futbol yoğun takip ettiği dönemler, siyasetten öncesinde işte Fenerbahçe'nin 5, Galatasaray'ın 3,5 milyar, Beşiktaş'ın da 2 milyar TL gibi bir borcu vardı.
Şu an Fenerbahçe'nin 11 milyar TL olduğunu en sonki kongre açıklaması duydum.
Evet, kongrede açıklamıştı.
Yani işte bu da aslında biraz da kur farkından
Kur farkından
Kur farkı da
kaynaklanıyor maalesef.
kaynaklı. Çünkü futbolculara dolar euro üzerinden borçlanılıyor.
maalesef.
<laughs>
<laughs> Başkanım, yani gündem zaten yoğun. Takımlarımızın bu aralar çok fazla ortam gerici açıklamaları var. Az önce de aslında konuştuk. Yani Anadolu takımlarının özellikle hakkının yenilmesi devamlı bir kaos ortamı oluşturuyor. Diğer takımların işte altta kalması, ezilmesi vesaire gibi durumlar bir kaos ortamı oluşturuyor ülkemizde. Ya bu da bizim futbolu geliştirmiyor. Açık ve net ortada yani. Yıllardır oynuyor takımlar ama hiç çeyrek finaldir, yarı finaldir üstünü göremiyoruz. İşte 2000'de bir Avrupa Kupası var Galatasaray'ın UEFA. Onun dışında bir başarımız yok doğru düzgün.
Evet.
Yani basketbolda son dönemlerde ülke olarak iyiyiz. Yani bu takımların kaos ortamına sürüklemesi, Ortamın devamlı gergin olması. Yani sizce bunun bir çözümü var mıdır diyelim öncelikle.
Yani bunun en temel çözümü tabii ki yine ekonomidir. Şimdi bir futbolcuyu eskiden bir birim, iki birim paramızla getirebiliyorken örneğin şimdi aynı futbolcuyu 30 birim, 40 birim paramızla getirmeye çalışıyoruz. Tabii Anadolu kulüpleri, aslında bu sorunun içerisinde birçok soru var. Sonundan başlayayım istedim. Anadolu kulüpleri de bunu getirmekte ciddi anlamda zorlanıyorlar.
Evet.
Anadolu kulüplerinin daha hırçın olmalarının, daha sert açıklamalara sahip olmalarının sebepleri de şu. Türkiye'de her zaman işte ilk 5 bellidir. Yani ilk 5'in içerisinde bizim 4 büyüklerden 3'ü her zaman vardır. Bazen işte 2 tanesi 6'da 7'de kalır. Ama ilk 5'in 3'ü her zaman bellidir yani. O değişmez. Anadolu takımlarının şöyle bir kaygısı var. Onlar mücadele ederek devamlı bir mücadelenin içerisinde zaten Süper Lig'e çıkmışlar. Ve o Süper Lig'e çıkma aşamasında ciddi anlamda hem psikolojik hem maddi bir mücadele var. O mücadeleyi aşıp Süper Lig'e çıkıyorlar. Şimdi onların şampiyonluk kaygıları haricinde bir daha geldikleri yere dönmek gibi bir tedirginlikleri var.
Evet.
Ve geldikleri yerde de 10 yıl, 20 yıl, bazen 25 yıl mücadele ettikten sonra bir üst basamağı görebilmiş takımlar tekrar geri dönme kaygısı olduğu için o takımların kaygıları bizim dört büyüklerden daha yoğun oluyor. Benim gözlemlediğim bu şekilde. Bu kadar sert açıklama yapmalarının bahanesi midir? Değildir. Yine ülkenin aslında biraz belki siyasete bağlayacağım. Ülkenin hem ekonomik hem sosyal olarak çok gergin dönemlerden geçmesinden kaynaklı. Yani bu peş peşe peş peşe peş peşe geldi ama özellikle son 4-5 yıldır bunu çok ağır hissediyoruz. Tabii bu futbol kulübü başkanlarına, yöneticilerine, bütün herkese kadar yansıyor. Zaten gergin olan bir ortamda da profesyonel iş hayatlarında yaşadıkları olumsuzluklar ve sorunlar daha sert açıklama yapmalarına sebebiyet veriyor diye düşünüyorum.
Evet başkanım. Özellikle son dönemlerde biz de çok geriliyoruz. Yani maç mı izliyoruz, evde kavga mı ediyoruz, savaş mı?
<laughs>
Yani bir gün böyle bir televizyonu alıp atacağım aşağıya, en son o olacak. O da çok pahalı başkanım. Atamıyoruz. Yine ekonomi.
Doğru, doğru, doğru.
<laughs>
Yani ben hani 1,5-2 yıl öncesinde dediğim gibi yine işte Beşiktaş'ın maçının olduğu gün hayat duruyordu bende. O gün çok ya işim bile varsa işte maç 7'de ise 5'te her şey kesinlikle dururdu. Biraz rahatladım. Yani son 1,5-2 yıldır futbolu o kadar takip etmemekle gerçekten biraz rahatladım. Yani ben bile diyorum çünkü ben dediğim gibi Girne Amerikan Üniversitesi'nde Ünlü BJK başkanlığı yaptım, Futbol Severler Kulübü başkanlığı yaptım, Girne Çarşı'nın başkanlığını yaptım. Adada ilk Dişi Kartallar grubunu kurdum. Hani biz çok koyu Beşiktaşlıydık. Aileden, babadan, amcadan Beşiktaşlıyız. Hani bu kadar koyu olan ben bile Artık futboldan ve spordan soğuyacak dereceye geldim. İnşallah siyasetin kirli yüzü futbolun üzerinden tekrar kalkar ve daha temiz futbolu hep birlikte ben de heyecanla tekrar izlemeye başlarım diye bekliyorum.
Buna kesinlikle katılıyorum başkanım.
Evet, buna biz de katılırız.
O günü bekliyoruz.
Evet, bizim temizlemeyi düşündüğümüz yerlerden birisi de zaten spor, futbol.
Evet.
İnşallah, inşallah. O zaman yayın gelirlerine gelelim başkanım. Şimdi kulüplerimizin yakın zamanda Süper Lig yayın gelirleriyle ilgili bir sözleşme imzalayacaklar. Bununla ilgili ciddi teklifler var ama teklifler yetersiz. Yani ülkedeki futbol maliyeti çok yüksek olduğu için artık az önce de söylediğimiz gibi verdikleri teklifler oldukça aşağıda kalıyor. Türkiye'ye sponsor da yurt dışındaki kulüpler kadar gelmiyor. Bu anlamda kulüplerin de az önce yine söylediğimiz gibi borçlanması çok üst düzeye çıkmış durumda. Ülke futbolunu nasıl çekici hale getirebiliriz? Yani sponsorları nasıl Türkiye'ye çekebiliriz mesela? Fenerbahçe, Galatasaray ismi artık yetersiz kalıyor ülkeye sponsor almakta.
Evet.
Bunu nasıl reklam payı, pazar payı haline getirebiliriz?
Aslında yine altyapıyla alakalı diye düşünüyorum ben. Şöyle, yani biz ekonomik olarak Avrupa veya dünyanın birçok yerindeki futbol takımlarıyla mücadele edemiyoruz artık. Şimdi mücadele etmemiz için tabii ekonomik koşullarımızı çok iyileştirmemiz gerekiyor. Burada yine siyaset devreye giriyor ki şu anki Türkiye ekonomisinde çok yakın bir zamanda toparlanabilecek gibi de durmuyor. O yüzden ne yapacağız? Aslında taraftarlar olarak da bize çok büyük görev düşüyor. Ne yapacağız? Kulüplerimizden sırf bizleri mutlu etsin, havalimanında karşılayalım diye büyük isimleri boşa paralara getirmelerini beklemeyeceğiz. Altyapıdan gençlere önem verilmesini konusunda kulüplerimize daha çok baskı yapabiliriz. Yani yıldız getirmelerini istediğimiz kadar ben eminim biz taraftarlar kulüp başkanlarımıza ve yöneticilerimize altyapıya ve altyapıya ve tesislere önem vermeleri gerektiğinin baskısını yapsak şimdiye çok daha zirvede olmuştuk. Bu yüzden bence iş birazcık burada ekonomik koşulları aşamayacağımız gözlemlendiği için taraftarlara düşüyor. Taraftarların kulüplerinden altyapıya önem vermeleri konusunda baskı yapması gerektiğini düşünüyorum.
Altyapı ve üst yapımızda da sıkıntı var başkanım. Yani geçen gün maalesef bir işte yağmurdan dolayı maç izliyoruz. Top yerde sekmiyor ama acayip derecede hakemin oynatma isteği var. Ve çok da güzel maç oynandı. Yani takımlarımızın en büyük problemlerinden biri tesis ve zemin sorunu.
Evet.
Gerçekten çok büyük problemler yaşıyorlar. Yani İstanbul'da yaklaşık 7 tane, birkaç, şu an 8 mi 7 miyiz takım? Süper Lig'de kaç tane takım var?
7-8 tane var aşağı aşağı.
7-8 tane var. Yani her mahallede bir takım olmuş artık Süper Lig'de. Yani Pendikspor mesela. Bir zemini var. Şuradaki halı sahanın zemini daha iyidir. Ve buraya milyon dolarlık oyuncular çıkartıyorsunuz dediğiniz gibi. Borçlanıyor takımlar, büyük topçular getiriyor ve çıkan adam 2 dakika sonra sakatlanıyor maalesef. Tesislerin yapısının az olması, zeminin problemli olması, siz bu konu hakkınızdaki düşünceyi öğrenmek istiyoruz.
Aslında yine ekonomik problemler. Çünkü takımlar bütün paralarını transfere harcıyor. Yani çimlerini, <laughs> sahalarını yaptıracak paraları kalmıyor. Yani gerçekten işin özeti bu. Londra takımlarına bakalım.
City'nin bir antrenman sahası var.
Evet.
Yani tüm Türkiye'deki futbolculara götür, orada rahatlıkla gül oynaya antrenman yapar. Aynı şekilde Barcelona öyle, Real Madrid öyle.
Aynen öyle. Hani biz Londra'dan yola çıkalım. Şu yüzden Londra takımlarından yola çıkıyorum. Londra çok yoğun yağış alan bir bölge.
Evet.
Yani İstanbul'a nazaran.
Tabii.
Hava koşulları daha zor olan bir bölge yine İstanbul'a nazaran. Şimdi Londra'da adamlar tertemiz yüzeyde top oynarken biz burada işte dediğiniz gibi çakıl taşlı bölgelerde
Top oynuyor.
Bizimkiler paspasla su çekiyorlardı başkanım en son.
oynuyoruz. Bu evet, yani bu teknolojiyle de alakalı değil. Bu tamamen takımların ekonomik koşullarının yetersiz olması, bütün paralarını transfere harcamaları. Yani şunu biliyorsunuz, biz bir futbolcuya 5 milyon 10 milyon eurolar verip kulüp doktorlarına para veremediğimiz dönemler oldu. Yani 10 bin lira 20 bin lira o dönemlerde yani. Hani kulüp doktorları tarafından hacize verilen şeyler, dönemler yaşadık. Gerçekten öyle. Yine taraftar baskısıyla kulüp başkanları, kulüp yönetimleri bütün parayı harcıyorlar transfere. Altyapıya, üst yapıya verecekleri para kalmıyor. Yine ekonomik.
Kalmıyor başkanım, evet.
Yani yine ekonomik problemler. Bunu da yine aşmanın yöntemi altyapıya vereceğimiz önem. Yine taraftarın boş yıldızları talep etmemesi, altyapıya daha fazla ağırlık vermelerini sağlamak.
Altyapıdan da izin verdiğimiz zaman çıktıklarını gördük. Semih Kılıçsoy Beşiktaş'ta sakatlıklar sonrası mecburiyetten dolayı
Evet.
Mecburiyetten. Evet.
oynamaya başladı ve şimdi de hadi gelin Semih'i kesin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kesemezsin. Şu an Avrupa'nın 21 yaş altı en golcü topçusu. Yani adam çok dünya ünlü yıldızların önünde bir golcü şu anda.
Evet.
9 tane golü var bu.
İlk 5'te galiba.
Birinci sırada direkt.
Birinci sıraya çıktı mı?
Yani Saka falan böyle Arsenal'in 150-200 milyonluk oyuncuların önüne geçmiyor adam.
Oo, süper.
Bu adam Beşiktaş'ta bir sakatlık durumu olmasaydı bu adam evet, bu adam
Ki kötü giden bir Beşiktaş'ta bu arada yani.
Evet.
yedek kalacaktı.
Hani
Nitekim geçen sene Fenerbahçe'de Arda Güler.
Kesinlikle yedek kalacak.
Sene sonu Real Madrid yaptı. Ama sezonun yarısı da bu adam yedek kaldı. Neden? Yerine yıldız oyuncular var. Böyle çok da ilerleyemeyiz.
Yine Arda Güler diyorsun, damara vuruyorsun.
<laughs> Böyle ilerlemez.
Bu Arda Güler'i oynatmıyorlar.
Oynatmazlar.
Kimi kesecekler? Hadi söyle.
Arda Güler oynatabilirim. Başkanım Real Madrid gibi bir takımı Arda Güler'i aldılar. Tamam. Gelecek vardı diye aldılar. Hani konunun dışına çıktım ama şu anda. Real Madrid'de Arda Güler oynayabilir mi? Oynayamaz. Bence oynayamaz.
şey var ama Real Madrid B'si bile bizim şu anda Süper Lig takımlarıyla mücadele edebilecek bir takım.
Evet işte orada yatmıyor.
Evet.
Yani Real Madrid B'de belki belli bir süre oynarsa yani bizim Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe'de pişmesinden daha iyi pişer diye düşünüyorum şu anki şartlarda yani.
Kesinlikle. Yani gitti direkt sakatlanmaya başladı. Neden? Buradaki antrenman akışıyla oradaki antrenman akışı farklı olmasından kaynaklı.
Farklı.
Bu zayıflıkla gittiği için orada ilk iki ayını 3 ayını sakat geçirdi bu çocuk. İnşallah gururumuz olmaya devam edecek.
Düzelir, evet.
İnşallah, inşallah.
2005 jenerasyonunda var bir parlama, milli takım içinde umut veriyor. Yabancı sınırı kuralı hakkında bir soru soruyorum başkanım. Şimdi Türkiye'de yabancı sınırı var. Belli bir sayıda oynatabiliyorlar. Bunu daha da düşürdüler. Daha da düşüreceklerini söylüyorlar.
Ama şunu da gördük. Yabancı sınırının olmadığı veya daha rahat bırakıldığı dönemlerde Türk futbolcuların daha kaliteli futbol oynadıklarını da gördük. İşte buna kim örnek? Cenk Tosun örnek. Yabancı sınırı vardı, adam 22-23 milyona Everton'a gitti. İşte nitekim İrfan var şu an oynayan. Kerem Aktürkoğlu var. Abdülkerim Bardakçı var. Beşiktaş'ta Semih var dediğim gibi. Yani yabancı sınırı futbola faydalı mı, zararlı mı?
Ben futbola yani yararlı yönleri de, yani %100 yararlı ya da %100 zararlı olduğunu düşünmüyorum açıkçası ama bu yabancı sınırı bir anda geldiği dönemlerde Türk futbolunun yaşadığı en temel problemlerden birisi bence şu. O seviyede oynamaya yeterli olmayan Türk futbolcuların zorunlu olarak oynatılması ve Türk futbolcularının da bu sefer kendi içinde gelirlerinin fiyatlarının artmasına sebebiyet veriyor. Örneğin yine aslında şu örneğe dönüyor. İşte Avrupa'dan ithal ettiğimiz bir sönmüş bir yıldızı, yani işte bir dönem parlamış çok kısa bir süre sadece isim yapmış. Hemen ondan sonrasında yine uzun bir süre istikrarsız devam etmiş bir Avrupalı futbolcuyla bu duruma geldiğimizde de işte örneğin Bankasya'da bir çıkış yapmış ya da işte Anadolu takımlarında bir çıkış yapmış ama ondan sonra uzun süre istikrarsız gitmiş bir futbolcuyu bu sefer biz yabancı oyuncuymuş gibi alıyoruz ve hemen dört büyük takıma monte etmeye çalışıyoruz.
Mecbur.
Aslında aynı şey oluyor. Ha yurt dışından böyle kendini anlık göstermiş bir yıldızı alıp boş çıkmış oluyor. Ha işte bizim böyle takımlarda bir anda parlayıp sönmüş ve istikrarsız bir şekilde sönük devam eden futbolcuyu alıp koymuş. Aynı duruma geliyor. Bizim buna geçmemiz için yine hep aynı yere bağlanıyoruz. Altyapı ve taraftarın daha çok Türk futbolcuya, yerli futbolcuya, alttan yetişen yeni futbolcuya önem vermesiyle alakalı olduğunu düşünüyorum.
Mehmet Topuz muydu? 8 milyon euro.
Mehmet Topuz var, Tarık Çamdal var,
Alper var.
İşte ya tam o
Alper Potuk var. <laughs>
Tam o dönemde başkanım, evet.
dönemin örneğini veriyorum. Bu sefer işte bir tane Anadolu'dan oyuncu çıkıyor. İşte o dönemde de Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, bir oyuncuyla Beşiktaş, Fenerbahçe, bir oyuncuyla Galatasaray, Fenerbahçe diye hatırlıyorum.
Evet. Mehmet Topuz da biriydi, evet.
Beşiktaş
Evet.
Aynen yani işte o 3, o 5, o 8, o 9 işte etmeyecek oyunculara o paraları veriyoruz o dönemler içerisinde de. Aslında aynı şeye benziyor. Bunu yenmenin yöntemi de yine altyapıdır. Mesela Sergen Yalçın, ben hatırlıyorum üniversite dönemlerimde Beşiktaş'ın altyapı hocasıydı. İstifa etmişti. İstifa etmesinin sebebi işte Beşiktaş genç takımı ciddi bir fark atarak şampiyon olmuştu. Ve A takımı antrenmanına sadece 2 tane oyuncusu çağrılmıştı. Antrenmanına bakın, yani kampına, pardon özür diliyorum. Kampa 2 tane oyuncusu çağrılmıştı. Gitti istifa etti. Bizim Sergen Yalçın gibi yürekli hocalara ihtiyacımız var altyapılarda. Olmuyorsa, üsttekiler önem vermiyorlarsa da böyle istifa edip en azından bir
Tepki koymak.
Tepki tabii ki de.
tepki koymaları gerekiyor. Yine altyapılarda da böyle Anadolu takımlarının ya da 3. Lig takımlarının teknik direktörlerini alıp yıldız takımın başına koymak yerine tecrübeli hocaları, tecrübeli Türk yeni emekli olmuş futbol hocalarını da yıldız takımların ve altyapıların başına getirirsek Kaliteli oyuncu yetişme olasılığı da yükselir.
Tabii başkanım, evet.
Sergen Yalçın o dönemde gerçekten iyi futbolcular çıkardı ama yine dediğimiz gibi belki biz taraftarlardan kaynaklanıyordu. Yer bulamadı.
Kesinlikle taraftardan kaynaklanıyor. Çünkü hani şimdi Avrupa'da başarı gelmiyor. Ah böyle takım mı olur?
Evet.
Ligde başarı gelmiyor. Arkasından konuşuyorlar. Onun karşılığını vermek için bu sefer para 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 para.
Para.
Sonra kulüp geçmiş olsun battı.
Seyirciler
Aynen öyle.
Eskişehir var buna en yakın örnek.
hemen evet. Eskişehir, Bursa,
Evet, Eskişehir.
Eskişehir gibi büyük bir takım gitti.
Eskişehir ne ikinci ligdeydi en son?
Yok, şu anda Süper Amatör Lig'e kadar düşürüldü.
Düştü.
Borçlanmadan dolayı Süper Amatör Lig'e kadar düşürdüler. Buna benzeyen de birçok örnek var. Ordu Spor var. Ne bileyim.
Evet, Orduspor da var ya.
Bursaspor dibimizde.
Mersin İdman Yurdu var. Yakın zamanda Bursa var.
Evet. Ya da
Bursa ne durumda?
Şu an ikinci ligde başkanım ama hani açık ara son sırada zaten.
Bursa gidiyor başkanım. Dibe, dibe doğru gidiyor yani.
Borçlanma da çok yüksek olduğu için.
Ki yani şampiyon olmuş bir takımdan
Evet.
Stadyumu zaten 30-40 bin kişilik bir stadyumu var yani.
bahsediyoruz yani. Süper Lig'de şampiyon olmuş bir takımdan bahsediyoruz. Evet.
Çok üst düzey bir stadyumu var Avrupa
Avrupa standartlarında.
Ne kadar acı yani Türk futbolu adına.
standartları ama maalesef kötü.
Ya burada örnek de bitmiyor. Bak 10 tane saydık şimdi.
Bitmiyor.
Bir 5 dakika düşünsek bir 10 tane daha sayabiliriz başkanım.
Sayarız.
Evet.
Maalesef ki.
Evet, önce ekonomiyi düzelteceğiz.
Başkanım. <laughs>
Onun için de üçüncü bir yol olan siyasi partilere artık bir şans vermek gerektiğini düşünüyorum. Aynı Türkiye futbolu gibi şu anda siyasette iki kutup arasında sıkıştırıldı. Ya o taraftasın ya bu tarafta oldu. Hayır. Türk milletinin üçüncü bir çıkışı da var. Bu çıkış yani futbolda da yine aynı şekilde olacaktır.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Bizleri burada ağırladınız. Bizim için çok güzel oldu. Harika bir video oldu. Çok güzel konulara değindik. Gelirken dediğim gibi biraz soru işaretlerimiz vardı. Bir siyasi partide spor nasıl konuşabiliriz diye. Ama bunun çok güzel bir örneği oldu. Umarım sizin için her şeyin en iyisi olur. Bizleri buraya davet ettiniz, ağırladınız. Harika oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum, buraya kadar geldiniz.
Misafirperverliğiniz gerçekten çok üst düzeydeydi. Her şey için tekrar teşekkür ediyoruz.
Çok yok, biz teşekkür ediyoruz.
O zaman bizi izlemeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, beğeniyi unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.